Luli.
Hayvanlarla tanışın, me me mö. Dostlarımla tanışın, me me mö. Ne yerler ne oynarlar, günlerini nasıl geçirirler? Hayvanlarla tanışın, me me mö. Hayvanlarla tanışın, me mö.
İnek möö dedi. Bakalım bugün hangi hayvanla tanışacağız? İşte bir ördek. Bugün ördekle tanışacağız. Ördekler nasıl bir ses çıkarır? Vak vak. Ördekler vak vak der. Vak vak. Bakın, ördek nasıl da yürüyor. Salına salına yürüyor. Ördek salına salına yürüyor. Bir çift ayağı ve bir çift kanadı var. Ayrıca kocaman beyaz bir kuyruğu var. Ördek kanatları olan bir hayvandır. Vak vak diye öten şey nedir? Tabii ki ördek. Ördek nereye gidiyor? Bakalım ördek nerede yaşıyor? Bir gölde. Ördek gölde yaşıyor. Suda yüzmeyi çok seviyor. Peki gölün yanındaki kim? Bu anne ördek. İşte anne ördek. Anne ördek yumurtlamış. Onları şimdi sıcak tutuyor. Yavru ördekler yumurtadan çıkana kadar onları vücuduyla sıcak tutuyor. Merhaba anne ördek. Bakın, bir ördek yavrusu yumurtadan çıkmış. İşte burada da erkek ve kız kardeşi.
Ördek acıkmış. Peki ördek ne yer? Ördek otları, balıkları ve böcekleri yer. İşte bu kadar. Ördek yemeğini bitirdi. Şimdi ördekler yürüyüşe çıkabilir. Bakın, bakın yavru ördekler nasıl annelerini sırayla izliyor. Anne ördek yavrularını sürekli izler. Ördekler göle yüzmeye gidiyor. İşte yavru ördekler de geldi. Onlar da suda yüzmeyi çok seviyor. Bakın, ördekler nasıl da yüzüyor. Ördekler yumurtadan yeni çıkmalarına rağmen çok iyi yüzerler. Vak vak vak. Gölde yüzen ördekler vak vak diyor. Bakın ne de güzel yüzüyorlar.
Arkadaşlar bana söyleyin. Her yerde hayvanlar var. Arkadaşlar yardım edin. Birçok farklı sesler var. Bak bak bak, cik cik cik. Ne söylemek istiyorlar? Cik cik cik, rak rak rak. Haydi hepsini görelim.